Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir e, bikini çalışması başlatacağım. E, bikinimizin önce üst bedenini yapmaya başlayacağız. Bunun için nasıl başlayıp ilerlememiz gerektiğini sizlere göstereceğim. Daha sonra e, birleşimini, e, diğer kısımlarını sizlere göstereceğim. Önce başlangıcını ve ilerleme şeklini göstermek istiyorum. Bakın bir zincir çektim, sabitledim ipimi. Daha sonra on sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, tam on sekiz tane zincirimizi çekiyorum. on yedi tane sık iğnemiz olacak. Ben küçük bir modelde sizlere göstereceğim. Bakın on sekiz tane zincirimizi çektikten sonra son zincirimiz sayılmıyor zaten. Daha sonra zincirimizin bakın tek bir kanadına bataraktan sık iğnelerimizi yapmaya başlıyoruz. Tam on yedi tane sık iğnemiz olacak böylelikle. Bakın her zincire birer tane sık iğnemi yapıyorum. Her zincire bir tane batıyorum. Son zincire kadar. Sonuncu zincirde arttırmamız olacak. Onu göstereceğim sizlere. Efsane bir sıcak var arkadaşlar. Gerçekten hava çok sıcak. Bakın sonuncu zincirimize geldim. Bakın battım. Buraya, bu zincire tam beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç. Benim ayracım nerede? Ayracımı takmak istiyorum ama bulamıyorum. Nereye koydum acaba? Ay. Tüh ya. Ayraç neredesin? Üzme beni lütfen. Hadi ya. Neredesin ya? Buldun mu?
Ayracımı bulamıyorum. Oraya ip de koyabilirsiniz bu arada. İlla ki ayracınız yoksa oraya herhangi bir şey de bir iple ayırt etmek için de ip falan da koyabilirsiniz. Benim gibi tabi bulamıyorsanız siz de. Nereye koyduğumu gerçekten hatırlamıyorum şu anda. Hı hı. Yok. Gerçek manada hatırlayamıyorum şu anda. Ve bulamıyorum da. Hemen şuradan bir parça ip alayım. İpimi koyayım. Ayracımı bulana kadar artık. Nereden ne zaman bulursam. Şöyle bir parça ip alayım. Hı. Bakın beş tane yapıyoruz. Şu üçüncüye belirleyici bir ayraç olur, ip olur. Benim gibi ayracınızı bulamadığınız zaman ip yerleştirebilirsiniz. Bu arada sıkıntı yok. Eğer ayracınız yoksa, e, bunu herhangi bir şekilde size en rahat gelecek şeyle belirleyebilirsiniz. Aksilik olacak ya. Bende de böyle işte. Zaten sağlık yönünden sıkıntı yaşıyorum. Bir de bana böyle sıkıntılar yaşatıyor. Bakın üçüncüyü yaptım. Ayracımı koydum. Aynı yere iki tane daha yapıyorum. Söylemiştim. Beş tane olacak. Dört ve beş. O ayracı niye koyduğumu şimdi tekrar dönünce çok iyi anlayacaksınız. İstiyorsanız ben ayarlayabilirim diyorsanız koymadan da yapabilirsiniz. Daha sonra yine sayıyoruz. on yedi tane biliyorsunuz yapmıştık. Zincirimizin diğer tarafını da devam ediyoruz. Bakın diğer tarafına kalan o kanadına sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Evet, bu şekilde sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Daha sonra dönüşü size göstereceğim. Orada, e, farklı bir yol daha izleniyor. Onu da görün istiyorum.
Bakın sonuncu zincirimize de battık. Evet, şimdi dönüşü göstereceğim sizlere. Orada da daha güzel görünmesi için izlememiz gereken bir yol var. Onu göstermek istiyorum sizlere. Bakın dönerken bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Bakın daha sonra e, sık iğnenin tamamına değil bakın. Sadece arkadaki, bakın sık iğne tepesinin sadece arkadaki bir kanadına batıyorum ve sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Bakın tamamına batmıyorum. Arkadaki tek kanadına batıyorum. Ah, aksilik yapacak ya bugün yok. Üzerime oynuyor şu anda. Bakın tamamına değil, sadece arkadaki kanadına. Bunu e, amigurumi'de, örgüde buna aslında blue yöntemi deniliyor. E, bilenler bilmeyenler olma, olduğu için hani herkes bilemeyebilir bunu. O yüzden açık açık gösteriyorum, söylüyorum. Bakın sık iğne tepesinin tamamına değil, sadece arkada kalan bir kanadına <coughs> batıyorum. Arttırma yerine gelince de hani üçüncüye ayraç koymuştuk biliyorsunuz. Orada da nasıl bir yol izleyeceğimizi sizlere göstermek istiyorum. Bundan sonra beş değil üçer defa artış yapacağız. Her e, ayracımıza geldiğimizde. Bakın. Ayracımı çıkarttım. Bakın ayracımın olduğu üçüncü olan beş tane arttırma yapmıştık. Üçüncü olan sık iğnemize yine tek kanadına bu defa üç tane batıyorum. Bakın bir, iki ve üç. Şimdi ikinciye tekrar bu ayracımızı takıyoruz. Kaybetmememiz gerekiyor.
Ayracım bana e, niyeyse sıkıntı yaratıyor. Sinirleniyorum. Evet. Bakın ikincisine yine taktım ve örgümü örmeye devam ediyorum. Bundan sonra her bu ayraç taktığımız yere, yani üç yaptık ikinci tam ortadakine her gelmemizde üç defa artış yapıyoruz. Bakın bunu niye yaptım? Şu bitirdiğim modelin üzerinde size göstereyim. Bakın şu tırtıklı görünüm için sadece tek kanadına batıyoruz. Bakın yavaş yavaş da artıyor. Yük, e, başladığımızdan fazlalaşıyor. Ben seksen beden için yaptım. Sizler beden büyütmek istiyorsanız sayılarınızı ona göre arttırabilirsiniz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. E, bikinimizin başlangıcı bu şekilde. İlerleme yöntemi de bu. E, beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.